Evet, selamun aleyküm tekrardan. İşte Kız Kulesi arkadaşlar. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Evet, ben görüyorum, siz de görüyorsunuzdur.
Kuş bakışı burada.
Evet, kuş bakışı yüksekteyiz ve manzara muhteşem. Çok güzel.
Muhteşem ya, şu taşlara bak.
Ya. Şimdi Astım Mağarası'na gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzelmiş orası.
Buradan
Sabırsızlıkla ben de bir an önce inmeyi.
burun şeyi görünüyor. Buradan Kıbrıs var ya. Işıkları görünüyor böyle. Ama gece.
Aa. Ha.
He, oranın ışıkları yanıyor gece.
Kıbrıs'a da selam olsun Hacer'ime.
Görünüyor.
Kıbrıs'taki tüm takipçilerime selam olsun. Ay işte sevdiğim çiçekler. Rengarenk.
Kucaklayıver istersen. <laughs>
Ben çiçek hastasıyım vallahi. Doğa hastası. Ne kadar güzel.
Bensiz mi geldin buraya?
Gel aşkım, ben sensiz gelir miyim? Benim çiçeğim sensin.
Oo. Ay çok güzel buralar ya.
Ay cennet, cennet.
Çok tatlı.
Tamamen cennet. Burada ne var? Restoran mı var?
Burada kahvaltı salonu.
Ha tamam. Kahvaltı. Dönüşte bir kahve içeriz burada.
Tamam.
Hı hı. Ay harika.
Çok güzel ya. Güzelliğe bak.
Önden yürü istersen ben.
Muhteşem.
Çok güzel. Hı, tamam. Hı. Nereden gideceğiz şimdi?
Sağ taraftan sağdan.
Arkada.
Şuradan.
Ha, Astım
Buradan.
Nereden?
Böyle.
Ha, buradan mı?
Evet.
Tamam, çok güzel.
Doğa harikası.
Ben salağım gerçekten, sağımı solumu da pek bilmem. Adam sağdan diye ben soldan gidiyorum.
Şoför öyle diyor. <laughs>
Bazen güneş insanın beynine vuruyor. Sıcak da.
Aa, güzelmiş burası.
Burası yazın çok kalabalık olur. Kahvaltı salonu. Sol taraftan Astım Mağarası'na giriş.
Solda. Herhalde. Nasıl
Şimdi duralım biraz.
Buyurun.
Buradan işlemi halledelim. Ay yerim ben seni, yerim yerim.
O da Astım Mağarası'na girecek.
Isırır mı? Ay aşkım benim.
Oo, çok tatlı.
Canım benim, çok tatlı. 1, 2, 3. Evet. Astım mağarasına giriyoruz.
Merdivenlere dikkat edelim inerken çünkü tehlikeli.
Bayağı bir şey.
20 metre aşağı iniyorsunuz.
Yani sen aşağı daha gördün mü şaşıracaksın.
Hadi bakalım. Oo.
Arkadaşlar şu anda Astım Mağarası'na giriyoruz bulunuyor.
Evet.
Bayağı bir aşağıları falan göstersin yaptılar duvarları.
Ay çok güzel ama.
Efendim?
He.
Allah nasıl yapmış adamlar ya? Merdiveni ne güzel akıl etmişler.
He. Başka türlü gidilmezdi.
Aa,
Arkadaşlar her taraf doğa harikası.
kesinlikle. Evet. Sen konuş arkadaşım.
Şu anda Semiha Hanım'la birlikte Astım Mağarası'na inmiş bulunuyoruz.
Kararıyor. Karanlık oluyor herhalde yavaş yavaş.
Anam yavaş gelin.
Korkma abla.
Korkuyor.
<laughs>
Karanlığa doğru iniyor.
Kilomuz ağır ya, ondan sallanıyor.
250 kilo geliyor.
Aman aman.
Canımsın bak. Karanlık mı alıyor mu?
Işık var ya abla, neresi karanlık?
Işıklar yanmıyor. Vallahi dikkat edin arkadaşlar.
Yani.
Çok kötü gerçekten. Yani tehlike.
Şu gelen kim abi ya?
Geldik.
Korkma ya. Gel.
Abi korkma da bende yükseklik korkusu var.
Geldik.
Ne korkusu?
Yükseklik korkusu var.
Aşağı iniyor zaten.
Aşağı indikçe işte yükseliyor sanki.
<laughs>
Şu yolu takip ederseniz çember çizip zaten geri buraya çıkartıyor. Hiç yol ayrımına girmenize gerek yok.
Tamam, okey.
He, tamam.
Tamam, inelim.
Tamam.
İnelim.
Вот смотри, как эта камера начинает. Четко.
Oo, ay, şuraya alır mısın arkadaşım?
Она, да, она
Daha aşağıda daha sen onlar ne ya? Bu bir şey değil.
начну съемку сама где-то.
Şu duvarlara bak.
Короче,
Kayalaşıyormuş.
Может, выключить это попробовать?
Astım mağarası tuz diye geliyor ya.
Все равно
Ha?
Şimdi bu tuz mu?
Evet.
Bakayım. Yok.
Kayadan inen sularla bak. Dağdan yukarıdan inen sularla şu
Ay şunlara bak.
Ay çok güzel.
su inen su tıp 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 damlaya damlaya
Hı hı. Hı hı.
Bu şekli alıyor.
böyle şekillenik.
Aa, harika.
Bayağı da bir şekil var.
Al al o başları.
Gel bu tarafa.
Sanki elle yapmışlar.
Evet ya.
Gelin böyle gidelim. Şurada buyurun.
Elini bu kadar dayanamamış. Şurayı alabilir miyim?
Oradan döneceğiz.
Çok güzel.
Döneceğiz. Tekrar geleceğiz buraya.
Allah.
Sizi ayrı bir yere götüreceğim.
Tamam. Ay harika kesinlikle ya.
Evet.
Astım mağarası. Ah çok güzel.
Bayağı bir şey. Yavaş devam ediyor daha da.
İnsanın gözü alıştırdı bak.
Ay çok güzel arkadaşlar.
Ay, gel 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 gel.
Yani gerçekten ben bir şey diyemiyorum. Işık olsaydı daha da güzel olurdu kesinlikle.
Burada sigara içme alanım var, gelin.
<laughs> Ay.
Ay işte bakın böyle.
Aa, kim yapmış, devlet mi?
Buradan geçeceğiz.
Şey ne biliyor musun?
Evet.
Sanki heykeltıraş bunları elle yapmış.
Evet ya, şu
Ya.
Şuraya bir bakar mısın?
güzelliğe bak ya.
Ay.
Olamaz.
Burada gelebilirsin.
Muhteşem ya, muhteşem. Tek kelime.
Sen kaymıyorsan ben de kaymam.
İşte. Ben yakın olsam buraya her gün gelirim inanın ki. Bu güzelliği görmek için ha. Vallahi. Yok böyle bir şey ya.
Elle sanki dediğin gibi.
Elle sanki heykeltıraş bunları yapmış böyle.
Alın işte. Ya. Rabbim, Rabbim.
Mükemmel ya. Elle işlenmiş gibi o güzel Allah'ım.
Rabbim. Elle işlense bu kadar harika olmazdı.
Olamaz.
Şurayı görüyor musun?
Ay evet.
Sanki bir şelalenin önüne elle yapılmış heykeltıraş.
Ya ya.
İçinden ne çıkarırsan çıkar bak.
Değil mi?
Ay evet, suratlar var. Figürler var.
Kendi kendine olmuş su damlacıklarıyla.
Evet evet evet. Hey kurban olduğum ya Rabbi.
Bak bu taraflar da aynı.
Ay.
Kayma nemli yerler.
Bakın ora birleşik ve böyle. <laughs> YouTube Semiha Kani.
Semiha Kani.
Kani.
Tamam, takip ediyorum hemen.
Evet kardeşim. Teşekkür ederim kardeşim benim. Ay harika harika. Ay muhteşem.
Ya şuraya bir bak.
Ah, çok yüksek. Of ama korkunç gerçekten. Yani karanlıktan korkanlar giremez buraya. Değil mi? Yükseklik korkusu olan giremez.
Türkiye'de daha bilmediğimiz nice böyle, Türkiye'de görmediğimiz
Dikkat et bastığın yerlere.
Ay.
nice böyle keşfetmediğimiz yerler var.
Yerler var
Vallahi.
Ya kesinlikle gelmelisiniz arkadaşlar.
tabii ya.
Kesinlikle. Bu ne desem az ya, eser. Rabbimin eseri. Rabbimin mirası bize. Bakın. Yok böyle bir şey ya. Ben gerçekten şok oldum. İnanın ki şok oldum ben.
Baksana şöyle.
İşte biz görebiliyoruz da kamera almıyor, karanlık gibi.
Ha, gel tarafa.
Of. Kesinlikle gelmek isteyeceksiniz buraya. Yani ben Sanki böyle heykeltıraş girmiş, oynamış gibi. İşte Rabbim, Rabbim, Rabbim. Ya o kadar güzel kalıplar var ki şuna bakın ya. Bu nasıl bir şey Allah'ım ya Rabbim, sana ne kadar şükretsek az. Bakın. Oo, daha da var. Allah Allah. Hey kurban olduğum ya Rabbim ya. Bakın sarkıtlar. Oh. Ya kütleler var ya. Yani
Astım olan gelecek günde bir saat buraya.
evet.
Bir haftada geçiyormuş.
Ya muazzam ya.
Adı üstünde astım var.
Bütün dertlerinizi unutuyorsunuz bir kere arkadaşlar. İnanın ki bak. Yeminle. Ya şaşırmamak elde değil ya. Bu nasıl bir şey ya? Kurban olduğum ya Rabbim ya.
Kendiliğinden olan şeyler.
Doğa işte bak su damlıyor oradan.
O sulardan olmuş zaten bunlar.
Ya.
Su damlacıklarıyla.
Bakın. Ay. Allah'ım birbirine bağlantılı, şuna bakın.
Aa, Allah'ın yaptığı şey. Tövbe tövbe.
Ya Rabbim ya.
Mükemmel ya.
Ah.
Yol verelim mi?
Ha.
Düşünmemiz lazım.
<laughs> Ay muhteşem ben.
<laughs> Dur şu geniş yolda yol vereyim sana da oyalamayayım seni.
Heh, gel kardeşim benim. Ay. Daha da var. Ay. Hem yorulduk. <clears throat>
Çok karanlık, ışıksız giril, yani biz bir şey görmedik.
Işık yok mu?
Ha, karanlık mı?
Işık yok. Dur o zaman girmeyelim ışık yoksa.
Telefon var.
Şey yok mu telefon?
Var.
Ay muhteşem ya.
Ama mükemmel bir yer.
Evet kesinlikle öyle.
Buradan daha gidiliyor.
Şuraya bak ya. Şu
Bura sanki böyle bir toplantı yeri gibi.
Çok değişik ya.
İstiyorsanız gelin.
Ay.
Sanki burada toplanıp oturulan bir yer.
Gel.
Ama şu an ışık yok.
Ben başka bir dünyadayım gerçekten şu an.
Çekim yapamayız mı?
Şu an ışık yok.
Hiç mi yok?
Yani var da
Şöyle dışarıdan göstersin.
Tamam girelim de görelim ya.
dışarıdan göstersin.
Toplantı yerini.
Girelim de görelim arkadaşlar. Nasıl?
Dışarı.
Burada da mı var?
Ay kaygan mı?
Var var tabii.
Ay bakın.
Burada toplantı yeri. Burada da Gelip sigara içiyordu. Buna dilek tutuyorlar böyle.
Ay.
Görüyor musun?
Oo.
Geldim. Telefonumu da bir bulsam.
Semiha Kani bebeğim.
Şu güzelliği görüyor musun? Sanki elmas.
Tamam bebeğim, teşekkür ederim canım benim. Tamam, çok teşekkür ederim. Yorumlarını da bekliyorum. Mağara yazarsın. Astım mağarası yazarsın, anlarım senin olduğunu. Tamam aşkım.
Bak elmasları görüyor musun?
Ay.
Ay.
Buyurun gelin.
Allah.
Bura bizim sigara içme alanımız.
<laughs>
Dur be, dur, burada ne sigarası? <laughs> Ay.
Bak işte insanlar gelip burada oturur tedavi olmak için.
He.
Ha bu oda mı o tedavi
Ha.
Bu oda o oda işte.
odası?
Aa. Allah.
Buraya gelirler otururlar.
Anladım. İşte bakın taş. Taşlar.
Halbuki o ışıkları daha net yaksalar.
Evet, burası çok zifiri karanlık. Karanlık korkusu olan da gelemez buraya.
Aslında haberleri yok. Haberleri olsa yaparlar.
Yılan mı?
Evet.
Gerçekten mi?
Burada her kayanın içinde büyük kobra yılanları var. Dikkat edin.
Şaka yapıyorsun.
Elinizi her yere bırakmayın.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor değil mi?
Yalan söylüyor. <laughs> Bizi.
Ben de geri çekiliyordum he.
Zannettim uzaklaşacak mı yoksa?
<laughs> Ama olabilir yani yılan da gerçekten.
Çekiyor mu?
Yok yok, burada hiç denk gelmemiş.
Ha. <clears throat> Ay çok güzel ya.
Denk gelinseydi böyle insanlara serbest etmezlerdi burayı.
Evet aynen.
Tabii öyle de yani.
Aa, işte şuraya tutsana Sevim. Tut.
Kendi kendine oyulmuş bak o. Kendi kendine yapmış bu taş bak.
Evet evet. Aynen. Aynen.
Tepe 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 kaç kat indik aşağıya.
Ya. Of.
He?
Karanlığa alıştık ya bir şeyler içinde.
Ay. Harika.
Yani insan gözü zaten
Evet, mağara arkadaşlar.
espri yaptım.
Şöyle bana tut Sevim.
Ama yine bilmediğimiz yere elinizi sağa sola sokmayın yani. Çıkar oradan.
Ay. Ay nesi be. YouTube olacak. Hocam burada şeyler varmış.
Güzel.
Kobra yılanları. Ne diyorum ya?
Parlak değil mi? Tuz herhalde onlar.
Dikkat edin, elinizi her yere sokmayın.
Galiba
Hadi gidelim, şaka yaptım şaka gel.
çok güzel ya.
Ama yukarısı ne ki sinekler gibi.
Şey
Tuz, doğal tuz.
Bura ne biliyor musun?
gibi arkadaşlar, kum gibi ışıltıyor böyle.
Bura yukarıdan nem rüzgarla inen sular var ya.
Bayıldım, yeminle bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Bu şekilde şekilleniyor.
Zamanla hani nasıl demir oksitleri çıkıyor.
Gerçekten yakın olsam ben buraya her gün gelirim inanın ki.
O su da zamanla böyle şekil veriyor.
Şu taşı gösterelim Sevim. Heh.
Yakından
Bakın simli simli.
Bu hep su akıntıları böyle.
İşte Rabbim tarafından.
Görüyor musun?
Nasıl pırıl pırıl ya.
Ya. Of, çok güzel ya. Muhteşem muhteşem. Bak. Harika ötesi. Süper.
Burada
Bakın.
bir şey daha var.
Neydir? Dur. Buraya tut, buraya tut aşkım.
Seni döndü zannettim.
Yok. Şöyle. Ay. Harika ya.
Muhteşem.
Evet, tuttuk.
Daha tut. Şuradan bu mağara daha gider.
Ha. Oo.
Bu mağara daha gider.
Ha. Ha.
Fakat nereye gittiğini kimse bilmiyor.
Öyle mi?
Evet. Bu mağara daha gidiyor.
Aa. Ha.
Aa.
Bak.
Allah, evet.
Bu mağara gidiyor. Ama nereden çıkar Allah bilir.
Evet. Hmm.
Ya at yere bas üstüne. Tamam.
Yaşanılmış mı burada?
Tabii.
Vallahi.
Tabii.
Yaşanmış ya,
Çünkü
Aa,
yaşanma alanı.
niye?
ha.
Çünkü niye yaşanmış biliyor musun?
Tutsana şu yukarı, çok güzel sarkıtlar.
Şu mağara gidiyor ya.
Hı. Evet.
Bu mağara misal bir yerden illaki çıkıyordur.
Hı.
Eski insanlar bunu biliyordur yani.
Tabii bilir.
Tabii canım.
Evet. Ah ah o insanlar.
Aa.
Ay.
Eski bir çizgi film vardı.
Şimdi yaşasın.
Bu Tinkerbell mi ne?
He.
Hani geçmişe gidiyor ya. Uçan böyle bir genç çocuk vardı çizgi filmde. Bu tür yerlere geliyordu.
Evet. Ay çok güzel ya. Güzel az kalıyor inanın ki. Şimdi çıkıyoruz yavaş yavaş. Ay muhteşem. Bayıldım ben. Yerlerde böyle taş. Çok dikkat etmek lazım.
Kayabiliriz. Nemli taş, ıslak taş.
Evet, kaygan. Kaygan kesinlikle. Ay. Bura alçak bayağı bir işte tavan. Aa, ıslak.
Islak değil mi?
Bak. Böyle. Oh.
Ona karanlık biraz dikkat edin.
Ay çok güzel.
Telefonunuzu açıp girin.
Evet.
Telefon açık girin oraya. Karanlık.
Size benim gibi bir rehber lazım.
Evet evet.
Ay çok güzel. <clears throat> Ben gerçekten bayıldım. Alıyor mu beni?
Alıyor alıyor.
Yani kelimeler gerçekten yetersiz. Çok güzel ya. Kesinlikle gelin arkadaşlar. Eğer bir yere gitmek istiyorsanız Mersin'e gelin. Cennet Cehenneme Aslım mağarasına muhakkak uğrayın.
Telefonu açtı.
Ben ömrümde gördüğüm en ilginç mağara. Muhteşem. Görüşürüz yepyeni videolarla. Allah'a emanet olun. Bu güzellikleri de paylaşmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle siz de hayran kalacaksınız. Rabbimin ne kadar büyük olduğunu bir daha biliyoruz ama tarifi yok ya. Şükürler olsun Rabbime. Binlerce kez. Vallahi. Harika. Öpüyorum sizleri. Çok heyecanlıyım. Kalbim küt küt atıyor inanın ki. Heyecandan. Görüşürüz.